Ya şimdi PES'te gel, PES'e gelen uygulamaları, PES'e gelen şeyleri açacağız. PES'e gelen ödülleri açacağız. İşte Messi. Devam ediyoruz. Yüklenmesi gerek arkadaşlar bunun. Yani bir, bir iki dakikalık sürer arkadaşlar. İki dakikanızı alacak sadece. Arkadaşlar şimdi yüklenmedi. Arkadaşlar ben oyunu daha yeni yüklemedim. Ee, ben de oyun bu oyun vardı. Ee, ama ama e, güncellenmiyordu. Güncellenmediği için de ben de oyunu sildim, yeniden yükledim. O yüzden böyle şey şimdi şey yapıyor, indiriliyor. Normalde bu indiriliyor'un çıkmaması gerek ama ben ben benim de o ben o, o güncelleme sıkıntısı olduğu için sildim oyunu, en baştan yükledim ama iki dakikada yüklendi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir de şöyle bir avantajı var. Hem yeni etkinlikler geldi, hem oyunun yeni yükleyince şey oluyor. Adı neydi? Heh, sana bedava para geliyor diye düşünüyorum. Çünkü bana öyle olmuştu en, en başta yüklediğimde. Arkadaşlar bekleyeceğiz biraz. Olmadı. Yok, bunu geç. Tamam. Arkadaşlar önüme bunlar çıktı nedense. Ve Google Play'e giriş yapmadınız. Tamam. İptal etti arkadaşlar bunu. Ve başladık arkadaşlar. Düğmemize bastık. Lionel Messi küçük eniştemiz. <laughs> Küçük enişte demeyeyim de yani. Messi babamız burada, burada, burada. Arkadaşlar benim en sevdiğim oyuncu e, ünlü yaz dedik arkadaşlar. Yukarıdaki anladım. Reddet. Kağıtları reddet dedik arkadaşlar. Arkadaşlar bunu silmek de neymiş be. Bir yükleyemedim. Arkadaşlar bu yükleyene kadar iki dakika videoyu durdurmam gerek. Görüşürüz. Ve arkadaşlar ekranımız açıldı işte böyle. Ekranımız açıldı. Ben nereden oynuyorum? Tabletten oynuyorum. Seç diyoruz. İşte Ronaldo var, Messi var. Başka oyuncularımız da var. Arkadaşlar benim kadrom komple silindi mi yoksa? Arkadaşlar kadromda Messi vardı. Messi vardı. Kalemde çok iyi biri vardı. İnşallah hepsi silinmemiştir. Arkadaşlar hepsi silinmiş. Maalesef. Arkadaşlar videomuzu durmadan devam ediyoruz. Ben siz boşuna çok video uzun olmasın diye e, antrenmanları ben önceden yaptım. Antrenmanları önceden yaptım, o yüzden öyle işte. Şimdi arkadaşlar ben bunları iki dakikada yaparım. Çünkü bende bu vardı. Yani bunlar vardı bende PES'te. Diğer hesabımda. Diğer hesabımda olduğu için ben bunu çok kolay yapabilirim. İşte böyle aldı. Allah alamadım. Ama benim işimden geçti adam ya.
Arkadaşlar benim içimden geçiyor adam. Heh. Arkadaşlar son bir tane daha alacağım. Arkadaşlar ben hiç videoyu durdurayım. Sizi hiç video çok uzun olmasın diye videoyu durduracağım. Sonra devam ederiz. Arkadaşlar videoyu başlattım. E, maçtayız şu an. E, ben biraz hızlı Takım seçmediğimiz için. Takım seçmediğimiz için Barcelona oynadığım için de biraz kötü oynayabilirim. Çünkü benim gerçek takımım Trabzonspor, o yüzden biraz kötü oynayabilirim. Arkadaşlar şimdi atağa gittim. Griezmann'ı gördüm. Griezmann'ı sert şut çekerim. Griezmann. Griezmann. Müthiş bir gol. Griezmann hareketini yapıyor. Griezmann. Anton Griezmann. Arkadaşlar tabii ben bunları yenerim. beş atarım. Daha sekizinci dakikada daha sekizinci dakikada iki sıfır ise ben bunlara beş atarım arkadaşlar. Çünkü e, ben ben önceden PES oynuyordum ve benim çok zor rakiplerim vardı. Ben onları bile dokuz sıfır, altı sıfır falan yeniyordum. Ve ben bunları en baştaki rakiplerimi de çok kolay yenerim. Lionel Messi arkadaşlar. Griezmann'ı gördüm. Griezmann uzaklardan. Uzaklardan. Aa, Griezmann. İki tane direkt oldu arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle bazen çıldırtıyor sizi Konami. Öyle bir çıldırtıyor ki bazen arkadaşlar. Oyunu silesiniz geliyor. Ama bana öyle olmadı. Ben farklı bir sebeple sildim. Ve şutu ah! Ya son dakikada atacaktık ya. Arkadaşlar ve değişiklikler yapacağım. Takım yönetimine giremiyorum. Çünkü benim takımım değil bu. O yüzden arkadaşlar takım yönetimine giremiyoruz. Ama ben bu takımı ezerim geçerim. Ezerim geçerim dostum. Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir. Griezmann, Anton Griezmann, Lionel Messi, Messi. Ne? Messi ne yaptın orada? Arkadaşlar Messi'nin ne yaptığını gördünüz mü? Çok büyük bir hata yaptı. Topu şeyinden kaçırdım. Ayağından kaçırdım. Şimdi Messi, Lionel, pardon Pedri'ymiş arkadaşlar, hem Pedri'ymiş hem de offside'miş. Arkadaşlar ben maç oynarken çok da konuşmuyor olabilirim. Çünkü ben maç oynarken konsantre konsantrasyonum, ya arkadaşlar anladınız siz işte. Ben maç oynarken çok da konuşmuyorum çünkü konsantrasyonum bozuluyor. Messi, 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 Messi ne yaptın be abicim? Bir şey yok hocam, ayağa kalksın arkadaş. Hocam faul yaptılar ama ya. Arkadaşlar Faul benim. Galiba. Evet benim arkadaşlar. Ekran değiştir diyoruz. Messi ile buradan vuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar Messi ile buradan Messi ile buradan vuracağım. Arkadaşlar Messi Messi onu da yemedi hey ya. <laughs> Onu da deseydi. Arkadaşlar deseydi dedim de. Onu da yeseydi yuh de hey ya. Messi alamadı. Pardon Des'miş zaten. Messi değil, Messi değilmiş. Ve kaptık topu Messi'den. Des. Des. Hayır. Hayır. Des. Des. De Gea o hatayı yapsaydı çok kötü olurdu. Atardım ben golü. Arkadaşlar beş çakarım dedim. Şansıma hiç iki sıfırda kaldı. İlk yarının sonucuyla kaldı. Arkadaşlar Messi ile uzaktan yapıyoruz. Deneme bir iki üç. Messi onu da yemedi hey ya. Çok kötü vurdum. Gıcık ettim ya. Kendim kendime gıcık oldum. Arkadaşlar maç bitiyor ilk yarı. Yani maç bitti direkt. Jordi Alba arkadaşlar geldi. Aha. Arkadaşlar bunda da offside olmak zorunda çünkü neredeydim? Offside'ın bayağı offside ya. Bomboş adam beleşte. Arkadaşlar takımımı seçeceğim birazdan ve şimdi takımlarımı seçiyorum. Hadi hadi arkadaşlar takımlarımı seçelim. Ve arkadaşlar maç bitiyor iki sıfır, beş tane çakamadık. Arkadaşlar şimdi buradan çıktığımızda bir takım seçeceğiz galiba. Evet ben çünkü öyle yapmıştım ilk yüklediğimde. Bir takım seçeceğiz. Arkadaşlar bir takım seçeceğiz buradan. Takım seçeceğiz. Süper Lig nerede? Ben Süper La Liga değil, İngiltere değil. Arkadaşlar ben Süper Lig işte burada. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar ben Trabzonsporluyum. O yüzden Trabzonspor seçiyorum. Kulübün sahibinin adı ne olsun arkadaşlar kulübümüzün sahibinin adı? Arkadaşlar ben bu kulübün sahibinin adını Mahir yapacağım. Kendi adımı yapacağım. Mahir. Tamam. Ok diyoruz. Tamam. Arkadaşlar teknik direktör seçeceğiz. Ben bunu seçmiştim. Ben her şeyimi aynı yapıyorum arkadaşlar. Anlaş dedik. Teknik direktörümüz geldi. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bu ne biçim kadro? Bu ne biçim kadro? Arkadaşlar benim takımım şu an berbat. Berbat bir takımım var arkadaşlar ya. Gerçekten. Hediyelere bakalım. Ne hediye gelmiş. İnşallah oyuncudur ya. Tümünü al dedik. Arkadaşlar. Ne oldu? Para geldi ha.
Arkadaşlar sözleşmeden oyuncu da. Uf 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 dokuz tane. Arkadaşlar özel temsilciden dokuz tane bir şey gelmiş. Ücretsiz siyah top beş tane. Arkadaşlar bir şey mi geliyor? Bir şey mi geliyor? Güzel bir şey gelsin. Garanti siyah toptan Fransa. Fransa'ya gittik evet. Fransa'dan siyah top. Kim geliyor? Mbappe yok. Yok yok yok. Mbappe dedik. Başka biri çıktı. Ama olsun. Siyah top mu? Siyah top. Güzel mi? Güzel. Orta saha çıktı. Arkadaşlar. dört, dört tane daha var. Şimdi üç tane kaldı. Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Kim geliyor acaba? Bana çok kaleci lazım. Kaleci gelsin. Fransa'ya git. Fransa değil İngiltere. İngiltere diye biliyorum ben burayı. Siyah top. Hadi dokuz numara bir çok güzel biri gelsin. Tanıdığım biri gelsin. Bu kim? Tanımıyorum arkadaşlar. Tabii ben bunla, bunların yaptıklarını yok. Hatır, tipini bir yerden vardı ya. Vardı, ben hatırlıyorum bu vardı. Benim diğer hesabımda da vardı. Vardı'nın tipini çok da hatırlayamadım. Diyorum bir yerden tanıdık geldi de nereden? Geliyor arkadaşlar. Üçüncü açtığımız top. Geliyor arkadaşlar. Nereye gittik? Fransa. Fransa'dan Mbappe, bir Neymar, bir Mbappe. yedi numara mı? yedi numara. Mbappe mi? Mbappe! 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 Arkadaşlar Mbappe çıktı. Mbappe! Garanti siyah toptan da Mbappe'yi çıkarıyoruz. Ve devam ediyoruz siyah top açılımımıza. Arkadaşlar nereye gittik? Gene İngiltere. İngiltere'den Muhammed Salah. Muhammed Salah. Arkadaşlar Mu- Arkadaşlar Muhammed Salah. Arda arda müthiş şeyler çıkıyor arkadaşlar. Muhammed Salah. Son bir topumuzu açıyoruz. Bundan da güzel bir şey gelsin arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey gelir. Bakıyoruz bundan nereye gideceğiz? Portekiz galiba. Evet bakıyoruz arkadaşlar. yirmi beş numara. Sergio Busquets mi? Evet Sergio Busquets. Busquets, Busquets, Busquets. Sergio Busquets. Arkadaşlar Sergio Busquets çıktı. Şimdi efsanelerden açıyoruz arkadaşlar. Bana kaleci lazım. Efsane kaleci. Arkadaşlar güzel bir şey gelsin. Uf, hadi Mara, hadi bir Ronaldinho. Hadi bir Ronaldinho arkadaşlar. Hadi bir Ronaldinho ne olur. Hadi bir Ronaldinho. Evet kim geldi? Bu kim? Tanımıyorum arkadaşlar ben bunu. Kel bir adam. Bir dakikanızı rica edeceğim.
Ono, ono, ono. Ofansif orta saha. Arkadaşlar efsanelerden üç tane ücretsiz kaldı. Arkadaşlar efsanelerden bir tane Ronaldinho ya. Bak Konami o kadar Mbappe verdin, Muhammed Salah verdin. O Mbappe Muhammed Salah'ın yanında, yanına da bir Ronaldinho. Aynısından mı ya? Abi aynısından mı ya? Ono mu ya bu gene? Yok ono değil, başka biri. Bu değildir ama efsanelerden. Bergkamp. Bergkamp geliyor. Ben buradayım diyor. Arkadaşlar son iki kaldı. Hadi bundan güzel bir şeyler çıksın. Aa bak Konami, Ronaldo, Maradona, pardon Ronaldinho ne olur. Gözünü seveyim Konami. Gözünü kapatma challenge arkadaşlar. Siz bakın. Gibi abi bu Ronaldinho. Ronaldinho mu? Arkadaşlar videoyu başlattım. İkide bir durduruyorum çünkü çok iyi oyuncular çıktığı için biraz çıldırıyorum. İçerilere falan gidiyorum. Çıldırıyorum Ronaldinho çıktığı için arkadaşlar. Ronaldinho mu? What? Konami bak. Ronaldinho verdin. İstediğini ver ya. Hiç önemli değil benim için. Sadece bir tane rica edeceğim. Kaleci ver ne olur. Tek ricam kaleci ver ne olur. Tek ricam kaleci ver. Yok. Kim? Efsanelerden bu geldi. Evet bakalım. Evet bakalım. Totti. Arkadaşlar Totti geliyor. Bana bir tane Peter Patch var ya. Peter Patch. Peter Patch ver bana. Peter Patch. Peter Patch ver ne olur. Peter Patch. <laughs> Peter Patch diyorum arkadaşlar. Ben Peter Patch. Arkadaşlar hadi. Kaleci. Ah gri top ya. Arkadaşlar umurumda değil. Gri top vermesi umurumda değil Konami. Seni en çok seviyorum var ya. Yemin ediyorum Konami. Seni çok seviyorum ya. Ağlayacağım <laughs> arkadaşlar mutluluktan ya. Abi bu ne? Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar. Konami. Konami seni çok seviyorum. Konami yemin ediyorum seni çok seviyorum. Konami. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah seni <laughs> diyecek bir şey bulamadım. O kadar mutluyum ki. Arkadaşlar kadromu kuruyorum. Kadromu kuruyorum arkadaşlar. İzleyin. Bak arkadaşlar bu beyaz top. Bak arkadaşlar bir böyle bakın beyaz toplulara. Şimdi videoyu durduracağım. Ondan sonraki kadroya bakın. Arkadaşlar Allah aşkına bir de bu kadroya bakın. Kalede kaleci hiç önemli değil. Defans, sağ bek, sol bek, stoperler hiç önemli değil. Orta sahada Sergio Busquets. Ee, burada göğ olan yerde Totti, yani son topumuzdu. Burada Mo öyle biri ve Dosta yani ofansif orta sahada Ronaldinho. Burada Muhammed Salah. Burada Mbappe. İşte gerçek kadro. Yedeklerim. Burada işte Bergkamp, Vardy ve benim e, kel dediğim onu. Arkadaşlar gerçek kadro budur. Siz de böyle kadro yapmak istiyorsanız bu videoyu like.